Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel bir enginar yemeği yapacağız. Kuşkonmazlı, bezelyeli enginar yemeğimizi yapmaya hadi hep beraber başlayalım. Malzeme olarak 1 adet küçük boy soğan, 4 adet enginar, 5 dal kuşkonmaz, 1 küçük boy havuç, 1 kase bezelye, zeytinyağı, tuz ve limon. Doğramış olduğum soğanlarımı 1 yemek kaşığı zeytinyağı ile birlikte kavurmaya başlıyorum. Ardından soğanların üzerine havuçları ilave ediyorum. Soğanlarım ve havuçlarım kavrulurken enginarımı küp küp doğramaya başlıyorum. Siz dilerseniz bütün çanak olarak pişirebilirsiniz ya da 4 parçaya bölebilirsiniz ya da göstermiş olduğum gibi jülyen şekilde de doğrayabilirsiniz. Tamamen tercih size kalmış. İlk önce üzerine kuşkonmazları ekliyorum. Hafif renkleri dönene kadar gene kavurmaya devam ediyorum. Üzerine bezelyelerini de ekliyorum. Daha sonrasında enginarlarımı da ekledim. 1 çay kaşığı tuzunu ekliyorum. Yarım limon suyu ekleyeceğim. Ben enginarımı pişirirken hiçbir şekilde şeker ilave etmeyeceğim. Çünkü içerisinde havuç ve bezelye var. Bu yüzden ekstradan şekere ihtiyaç duymadım. 1 su bardağı çok sıcak olmayacak şekilde suyumu da ilave ediyorum. Tekrar karıştırıyorum. Daha sonrasında pişmeye bırakacağım. Toplamda 15-20 dakika kısık ateşte ben yavaş yavaş pişmesini bekledim. Görmüş olduğunuz gibi suyunu bayağı çekti. Güzel bir şekilde de sebzelerim pişti.
Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun, şifa olsun. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sormak istediğiniz sorunuz var ise videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Hoşça kalın.